Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Selamun aleyküm arkadaşlar, canlarım, hepiniz hoş geldiniz.
Ne bağırıyorsun lan öküz gibi?
Bugün Antalya'da Konyaaltı sahiline gidiyoruz. Şimdi Konyaaltı sahiline kadar gazlıyoruz. Sonra biraz sahil çekimi falan derken şöyle beraber güzel bir gün geçirmemizi diliyorum. Sizlerle beraber güzel bir gün geçirmemizi diliyorum. Ee, ben hazır gidiyorken, sen de yolu izliyorken videoya bir beğeni atıp kanala da, yani bizi e, kanalımızı da takip edebilirseniz çok çok sevinirim gerçekten. Şimdiden videoya beğeni atıp kanala kanalımızı takip eden arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Uh, çok konuştum, çok konuştum. Sahil birazcık ileride arkadaşlar. Sahil yolundan gideceğim sizin için. Yani e, Konyaaltı varyantı diye bir yerimiz var. E, oradan gideceğim arkadaşlar. Daha güzel olacak. Yani hep cadde hep cadde falan. Biraz şöyle sahil kenarında gidelim.
Allah! Özür dilerim. Mobese var. İnşallah ceza yemem. Ya motorumuzun tek sıkıntısı arkadaşlar çok fazla gitmiyor. Ama çok şükür ayağımızı yerden kesiyor yani. Ben yani olsun. Ee, zaten yeni yeni motora binmeye başladım. Yani yaklaşık bir iki aydır motor sürüyorum. Ee, daha önce sürdüğüm elli C C'lik otomatik e, motoru e, saymıyorum. Öyle bir şey yani, o motor bile değildi yani. Ee, ama o da çok taşıdı be. O da çok taşıdı be. Düldülüm. Seni de seviyorum. Şimdi aha, evet evet şuradan arkadaşlar sola döneceğiz. Sahil yoluna geldik. Sadece tek ışık var şu. Başka da ışık falan yok zaten, kalmadı. Oy Allah, çok şükür. Ay kızın tatlılığına maşallah. Ay öndeki bu değil ya. Şu şeyde küçük kız çocuğu. Onu kastetmiştim. Getir bana, şundan getirebilir misin? <laughs> Sağ sağ sağ. Ya. Evet canlarım. Gördüğünüz gibi sahile geldik. Burası Antalya'da Konyaaltı varyantı olarak geçiyor. Eskiden buranın yolu çok güzeldi. Yani normal aynı bu şekilde asfalttı. Normal bir şekilde asfalttı. Aynı bu şekilde. Şimdi göreceksiniz. Yani gittiler güzelim yolu, Konyaaltı varyantını bu şekilde yaptılar. E tabi bunu yapmalarında gerçekten yani böyle kaldırım taşlarıyla yol yapmalarında tabi bir geçerli bir sebebi var. Haklılar mı? Tabii ki de haklılar. Burada insanlar sahile yürüyor, denize giriyor, çıkıyor falan. İşte buralar işte full dolu oluyor mesela, örnek veriyorum. İnsanlar burada drift falan yapıyordu. İşte ne bileyim motorla, arabayla falan. Yani her şeyi yapıyordu. Mesela şu örnek veriyorum, şu bölüm yoktu.
Eskiden yani yol asfaltken şu gördüğünüz kısım yoktu. Ve o zamanlar bu yol yani asfaltken bu bölüm yokken filan aşırı canlıydı ya. Tokyo gibiydi. Her yerde insanlar, millet gazlıyor filan. Ya Antalya'nın gerçekten dört beş sene öncesi filan aşırı aksiyondu yani. Çok yani her yerde bir şeyler vardı yani. Her yerde bir heyecan vardı yani. Yani al kolanı çekirdeğini kanka, yemin ederim film izliyormuş gibi burada üç saat dört saat otur yani böyle sabahlara kadar. E ne bileyim canım sıkıldı git denize atla filan. Ama şimdi gördüğünüz gibi işte kaldırma. Ama şimdi ha bunu bu şekilde yapmaları da tabii bir yandan da haklılar. Çünkü niye? E tabii yani tamam güzel, eğlenceli aksiyon, işte arabalar gazlıyor, motorlar gazlıyor, drift yapılıyor, insanlar var filan ama e tabii bunların kötü yanları da var. Nasıl kötü yanları? İşte kazalar oluyordu. İşte kaldırıma çarpanlar, işte drift yaparken işte işte hani Allah göstermesin, yani Allah'ım korusun öyle bir durumdan inşallah. Yani birisi insana çarpıyordu yani yayaya çarpıyordu işte insan yani. Ee, yani o yüzden ya insana çarpmasalardı tamamdı da yani insana çarptıktan sonra yani bu burayı böyle yapmalarını e, ben hak veriyorum. Yani ne kadar seviyor olsam dahi e, haklılar yani. E, iyi ki de yaptılar. Hiçbir zevk, hiçbir heyecan bir insanın canından değerli, kıymetli değil dostlar. Ya zaten bunu herkes yani öyle herkesin bildiği bir şey bu. Net, stabil yani. Evet, Konyaaltı sahiline de gelmiş bulunmaktayız. Burası sahil yolu. Bir motorcu kardeşim helikopter. Bize bir şeyler yap ya.
Ha?
Bize bir şeyler yap.
Lastik kışlık ya.
He?
Lastik e, pardon yazlık ya.
Aynen.
Motor kaymıyor ama.
Kanka tamam neyse ya. Selamünaleyküm bu arada. Tekerine taş değmesin.
Ya işte şey olduğu için e, kaymıyor motor. İstediğim şey vermiyor bana.
Aynen.
Bu ne ya bu?
Kanka mondial ya.
Mondial mi?
Aynen.
Hadi ya, Mondial güzel motor çıkarmış. Motor kaçlık bu?
Değil mi? Ben yeni başladım da yüz yirmi beş. Yeni geçtim motora.
Hadi ya.
Aynen.
Yeni mi geçti?
Aynen.
Hiç yeni geçmiş gibi durmuyorsun ya.
Şey, şeyi kötü. Şu ortası motor açık.
Bir iki ay.
On...
Kanka bir ayda beş bin yaptım.
Gren, grenaj, grenaj atılsa buna güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Hayır, grenaj olsa çok çok güzel durur.
Aynen.
Ama M T sıfır dokuza falan benzetmişler bunu. sıfır dokuzu biliyorsun değil mi?
Aynen.
sıfır dokuza benzemiş.
Aynen aynen.
Müdür tekrar çek. YouTube'a atacağız.
Neyse eyvallah. Kendine iyi bak, sağ ol geldiğin için.
Sen de reis eyvallah.
Eyvallah. Hadi Allah'a emanet olun.
Hı, dostlar o yapmayınca dedim bari ben bari size bir şeyler yapayım ama arkadan ah be keşke kamerayı verseydim, arkadan çekim yaptırsaydım onlara. Aga be. Neyse bu tarz böyle manyak ötesi şeyler zaten yapacağız. Yani sadece motorda sürmeyeceğim. Alacağım bu GoPro'yu iki yüz metreden denize falan atlayacağım. E, var ya, çok çılgın böyle manyak ötesi şeyler var aklımda. Ama her şeyin işte, e, zamanı var. İşte yavaş yavaş, e, zaten biliyorsunuz aktif bir şekilde YouTube'a geri dönmüş bulunmaktayız. Ya bir de bu yolda düşmek çok kolay yani. Yani çok aşırı kolay bu yolda düşmek. Zaten herkesin bildiği gibi. Kaygan asfalt. Şu bisiklet yoluna girelim. Geçen gün burada bisiklet yolunda giderken bir tane abimiz diyeyim artık, böyle otuz beş kırk yaşlarında bir adam yani. İşte burası dedi bisiklet yolu falan fistan. Abi dedim bu da dedim motorlu bisiklet. Hani motosiklet ya. E çünkü niye yani şey, yani yanlış anlamayın, benim bir kuralım değil bu. Ben buradan mesela normal bir şekilde tabii yani insanları tehlikeye atmayacak bir şekilde sürdüğümde bu da motorlu bisiklet olarak geçiyor zaten. E, hani yani komiserlerimiz de yani, yani polislerimiz de yani bu duruma çok şey yapmıyorlar. E çünkü ya yanlış anlamayın tabii insanların can güvenliğini tehlikeye atacak şekilde olsam motorla bir motorla birlikte beni kaldırır götürürler. Orası orası ayrı tabii. Bu arada bir işlere geldik. Şuradan şöyle sakin sakin gidelim. Hiç öyle insanlara artistik yapacağım diye onları şey yapmak istemiyorum. Ben de çok düşünceliyim yemin ederim. Bırak bu kadar düşünceli olmayı ya ama. Aslında bisiklet yolundan gitseydim daha iyiydi de a, e, telefona konuşmak için buraya girince kaldım burada. Ya şu an bana mesela bir laf söyleseler haklılar aslında yani. Çünkü yaya yolu burası. Hala biraz daha Ya ben şuradan gireyim. Ne kadar az kaldı, ne kadar çok kaldı onu da bilmiyorum. Şu ileride haylaz da. Çok da ileride değil ama yani. Geride yani, sonlara doğru değil. Evet, geldik haylaz. İşte Antalya Konyaaltı sahili arkadaşlar. Bu da işte e, bu sıradaki işlerden birisi. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuzu böyle hani denizin içinde falan yapmayı düşünüyorum. Farklı birkaç düşüncelerim var. Ee, o yüzden <laughs> e, yani siz de video fikirlerinizi falan söyle e, yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bay bay.